Elimde ne var? Eşimin yağlı boya alışverişinde bulduklarımız var. Nerede bulduk? Kadıköy Yankı Sanat'ta. İçerisi o kadar fazla kalemle doluydu ki dayanamayıp birini baş parmağımda denedim. O yüzden boyalı. Eşim ilk defa yağlı boya deneyecek. Spesifik olarak yapmak istediği bir tablo için malzeme listesine bağlı aldık. Bu palet bıçağı ama keşke adını ters göstermeseymişim. Tüm ürünlerin tam adını açıklamaya yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Bu fırçaların en kalını fan brush, sanırım yelpaze fırçası deniyor. Bu sefer yazıları düzgün gösteriyorum. Kıllarını göstermek istedim ama çok sert ve birbirine yapışmıştı. Neden böyle bilmiyorum. Diğer fırçalarda böyle bir sertlik yoktu. Bu 2 inç yani 5 santimlik düz fırça. Geniş yüzey fırçası da deniyormuş. Bu ise 6 numara Filbert Brush. Kedi dili fırça olarak geçiyormuş. Bu da yine düz fırça ama 1 inçlik. Son olarak da Script Liner Brush. Bunu da ince detay fırçası ve yazı fırçası olarak gördüm. Bu önceden aldığımız keten yağı. Rattan sepetler yaparken kullanmıştım. Ondan da bir ara bahsederim. Bu şişe ise tiner. Yağlı boya suda çözünmediği için yağ bazlı çözücüler gerekiyor. Bu ise kocaman palet. Daha büyükleri var mı bilmiyorum ama hayatımda tuttuğum en büyük palet. Zaten resimle alakam ortaokuldaki görsel sanatlar dersleriyle bitmişti. Eşim yeni beceriler edinmeyi, öğrenmeyi çok sever, yeteneklidir de ama benim o kadar alakam yok ki burada paleti <laughs> ters tutmuşum. Son olarak da şövalye ve 50-70 tuval. Şövalye hediyeydi. Deneyimlerimizi yeni videoda paylaşacağım. Takipte kalın. Eşime bu yeni hobisinde başarılar. Size de güzel günler dilerim. Görüşmek üzere.